Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın burada taşıtlar var. Kamyon. Kamyon bir kara taşıtıdır. Damperli kasasında yük taşır. Bir uçak. Önünde pervanesi var. Uçaklar hava taşıtıdır. Havada uçarlar. Bzzz. Bu bir gemi. Gemiler su taşıtıdır. Suyun üzerinde giderler.
Hey Nail Baba, peki ben ne taşıtıyım?
Thomas, sen bir kara taşıtısın.
Evet, ben bir trenim.
Hey Thomas, dur. Burası karayolu. Karayolundan arabalar gider.
Nail Baba, ama sen bana kara taşıtısın dedin.
Evet Thomas, kara taşıtısın ama sen demir yolunda gidersin.
<laughs> İşte burada demir var. Demek ki demir yolu bu. <laughs> Ay vagonum.
Hey Thomas, dur bekle. Düşeceksin oradan. Bu demir yolu değil. Bu bir merdiven. Bak burada basamaklar var.
Peki ben nerede gideceğim?
Tabii ki demir yolu raylarında. Bunu da buraya takalım. Thomas, senin demir yolu hazır.
Demek ki ben raylarda gidiyorum. Demir yolunda yolculuk zamanı. Rayların kahramanı Thomas.
Nasıldım Nail Baba?
Thomas, harikaydın ama öyle boş boş gezmek olmaz. Senin burada vagonun var. Demek ki ne yapacağız? Yük taşıyacağız. Bak burada elma var. Elma Amasya'da meşhur. Hadi Amasyalılar bir de bizim elmamızın tadına baksınlar. Onu Amasya'ya götür Thomas.
Tamam Nail Baba.
Teşekkürler Thomas. Peki karpuz nerede meşhur? Büyüklerinize sorun. Hoşça kalın.